Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var ve indirimler var. Tabii ki onları sizlerle paylaşmak istedim. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta neler var hep birlikte görelim. Şöyle Keramika markasının çerezlikleri var. Bunlar şu anda indirime girmiş. 30 liradan 22 liraya düşmüş. Bu şekilde şöyle elma desenli olanlar da indirimde. 29 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Luminak markasının makarna tabakları da indirimde. 89 lira 50 kuruştan 70 liraya düşmüş. Ve bakalım başka neler varmış. Şöyle soyacaklar da 27 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve lazer bıçaklar da indirimde bu şekilde. Fiyatları ise 50 liradan 40 liraya düşmüş. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor ama şu anda böyle çıkarmışlar arkadaşlar. Şef bıçakları var. Onları da göstereyim sizlere. Rock markasının şöyle bu şu anda ekmek bıçağı fiyatı 50 liradan 40 liraya düşmüş. Ve burada Homend markasının da şöyle tost makinesi de indirimde. 1249 liradan 999 liraya düşmüş. Airfryer'ler de indirimde 6 litrelik oluyor. Fiyatı 5399 liradan 4999 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle pike takımı var. Çift kişilik de indirimde. Fiyatı ise 599 liradan 499 liraya düşmüş. Erkek pijama takımı da şu anda indirimdeymiş. 159 liradan 139 liraya düşmüş böyle. Evet, burada da Paşabahçe'nin şöyle reçellikleri var. Bunlar şu anda indirimde. Şöyle, pardon, indirimde diyorum. Gelecek haftanın ürünleri. Onları şöyle sizlere göstereyim. Bunlar altılı olarak satılıyor. Bu şekilde. Fiyatları ise 85 lira bir fiyatı var. 85 cc çapında bunlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle baharatlıklar da var. Bunlar da şu anda fiyatı 17 lira. Bunlar 245 cc çapında. Şöyle farklı farklı kekik, karabiber, tuz, pul biber. Başka bakalım başka neler var. Böyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları ise 17 lira ve kase var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise bunların da 35 lira bir fiyatı var ve burada da Raydan markasının şekerliği var. Bunlar 3 ayaklı oluyor. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var. Evet, onu da şöyle sizlere göstereyim. Sizlere tabii böyle fikir olmuş olur arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise bunlar adet fiyatı 49 lira.
Evet, burada da şöyle lokumluk var. Onu da göstereyim. Bunlar da tane fiyatı 35 lira. Şöyle küçük oluyor bunlar da. Kent kapaklı kent lokumluk. Onlar da şu şekilde arkadaşlar, küçükmüş. Bilginiz olsun. Şöyle kapağını kapatıp şöyle sizlere bir göstereyim. Fiyatı ise dediğim gibi 35 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin espresso fincanları var. Bunların da fiyatları 19 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve böyle çiçekli kulplu bardaklar var. Lav markasının fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var. Ve burada da su bardakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların da 25 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da böyle çıkarabilirsem şöyle ikili olarak göstereyim sizlere. Fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle cam kupa bardakları var. Raydan markasının. Fiyatları ise 18 lira bir fiyatı var. Ve şöyle bardaklar çeşitleri var. Lav markasının meşrubat. Şöyle meşrubat bardaklarını da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 30 lira bir fiyat var. Bir de şöyle mavi renkte olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle ikisini yan yana böyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ve bunların böyle su bardağı olanı da var. Onların da fiyatları 27 lira bir fiyatı var. Bir de bunun şöyle mavi renkte olanı da var. Gerçekten bunlar çok güzelmiş. Şöyle bardakları göstereyim. Şekil olarak da çok güzel. Fiyatları da dediğim gibi 27 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Boriskat kupa bardakları var. Fiyatları şu anda göremedim arkadaşlar bunlarınkini. Ama şöyle sizlere fikir olmuş olur. Göstermek istedim. Kare kaseler var. Bunlar da 11 santim çapında, fiyatları 18 lira ve dondurma kaseleri var. Paşabahçe'nin, onları da göstereyim. Fiyatları ise 115 lira. Bunlar da her biri 240 cc çapındaki şu şekilde dondurma kaseleri ve tatlı kaseleri olarak da geçiyor tabii ki. Çok güzel böyle kase çeşitleri. Fiyatları ise 115 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle göstereyim. Pipet var. Cam pipetler, bunlar da 30 lira bir fiyat var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bu şekilde cam pipetler ve burada şöyle Paşabahçe'nin çay bardakları var. Altılı olarak satılıyor. Heybeli çay bardakları, fiyatı ise 99 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada renkli kaseler var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle, evet, Şöyle göstereyim. Oval. Bunun fiyatı 29 lira bir fiyatı var böyle mavi renkte. Ve burada şöyle yuvarlak olanı da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 35 lira bir fiyatı var. Ardacam'ın şöyle kase çeşitleri ve servis tabakları var. Onu da göstereyim. Pasta tabakları pardon. Bunların da fiyatları 59 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada şöyle soft cam sıvı sabunluk var. Bunlar da böyle cam oluyor arkadaşlar. Siyah, mavi ve beyaz renkte olanlar. Fiyatları ise 60 lira ve üstten basmalı yağlıklar var. Bunların da fiyatları 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve kulplu bardaklar var. Pipetli, fiyatları 24 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle baharat çeşitleri var. Fiyatları ise 13 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim, kulplu kesim panolu bu şekilde. Fiyatı ise 59 lira ve bunun tabi böyle farklı desenleri var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bakalım başka hangi desen çeşitleri var. Şöyle mor renkte olanı da göstereyim sizlere ve böyle fikir olmuş olur. Şu tarafı da sade oluyor. Bilginiz olsun. Ve burada şöyle kesim panoları var. Bambu kesme tahtaları. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 199 lira bir fiyatı var ve kahve yanı tepsileri var. Kahve tepsileri pardon. Fiyatları 29 lira. Evet, bunun da böyle farklı desenleri var. Tabii ki evet, bu şekilde olan da var. Fiyatları ise 29 lira ve tuzluklar var. İkili olarak satılıyor. Hem beyaz rengi, krem rengi ve siyah renkleri var. Fiyat 39 lira. Ve burada da şöyle üçlü saklama kapları var. Hobby Life markasının fiyatları 79 lira. Meyve ve ekmek sepetleri var. Fiyatları ise bunların 30 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bunlarda. Ve böyle kaseler var. Fiyatı 18 lira bir fiyatı var ve bardaklar var. Bunların da fiyatları aynı şekilde 18 lira. Ve burada da şöyle limon sıkacakları var. 250 milimlik oluyor. Bunun da böyle farklı renk seçenekleri var. Şöyle turuncu rengi de var. Fiyatları ise dediğim gibi 15 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle nihaleler var. Silikon. Fiyatları ise bunların 25 lira bir fiyatı var. Katlanabilir rendeler var. Fiyatları 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Venken çevirmeli şöyle natürel rende var. Fiyatı 279 lira ve dondurma seti var. Fiyatı 99 lira bir fiyatı var. Böyle dörtlü olarak satılıyor. Ve pratik tavuk parçalayıcı var. Fiyatı ise 60 lira ve natürel doğrayıcı var.
Onda böyle basmalı oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Evet, bunu şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, bunlar 3 bıçaklı oluyor. Evet, bunlar da bu şekilde bir doğrayıcı. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var bunlarda. Haftaya gelecek olan ürünler. Ve burada da şöyle 4 doğrayıcılar var arkadaşlar. Bu da açık pembe küçük pratik doğrayıcı. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle göstereyim. Çok minik, çok güzel böyle bir ürün. 3 bıçaklı oluyor. Fiyatı ise dediğim gibi 149 lira. Bunun da böyle farklı renk seçenekleri var ve şöyle baharatlık var. Onu da göstereyim. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 129 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle standlı silikon servis gereçleri var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları ne kadarmış? 325 lira bir fiyatı var. Şöyle silikon ürünler bu şekilde. Evet, burada da şöyle büyük boy tepsiler var. Yuvarlak ve kareler. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların 49 lira bir fiyatı var. Çok güzel böyle desenleri de var. Evet, burada şöyle desenleri de var arkadaşlar. Ve yuvarlak olanları da göstereyim sizlere. Bunlar da bayağı büyükmüş. Fiyatları da dediğim gibi 49 lira ve burada da orta boy bölmeli kutu var. Fiyatı ise 29 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle pedallı, ortadan açılır pedallı çöp kovası var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. İki farklı renk seçeneği var şu şekilde. Fiyatı ise bunun 149 lira. Üç farklı renk seçeneği var. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir ürün şöyle açıldı zaten şu anda. Pedalına bastığın an böyle açılıyor. Bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle English Home'un şöyle tavaları var. Sahan ve seti var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı 849 lira bir fiyatı var. Şöyle sahanını göstereyim sizlere. Fiyatları böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatı 849 lira. English Home markasının ürünleri ve şöyle de tavası var. Onu da göstereyim. Evet, bu şekilde de tavası var arkadaşlar. Bunlar ikili olarak satılıyor. Bilginiz olsun. Şöyle ikisini bir arada göstereyim sizlere. Fiyatları da dediğim gibi 849 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle Kiwi markasının ekmek kızartma makinesi var. Fiyatı 549 lira ve Arzu markasının el blender seti var.
Fiyatı ise 1400 lira ve Sinbo'nun Türk kahve makinesi var. Fiyatı 799 lira ve burada da şöyle Wafe çocuk wafe makinesi var. Fiyatı 549 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle buharlı kırışık giderici var. Fiyatı 699 lira bir fiyatı var. Şöyle şarjlı şöyle göstereyim. Sinbo'nun şöyle kahve makinesi var. Onun şu anda fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Hazır böyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar Sinbo'nun. Evet, bu şekilde bir kahve makinesi. Evet, fiyatı ise 350 lira bir fiyatı var. Şöyle kahve makinesi. Evet, burada da Arzu markasının şöyle saç kurutma makinesi var. Fiyatı 649 lira. 2300 voltluk ve Sinbo'nun da saç kurutma makinesi var. 429 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle şöyle sele göstereyim sizlere. Çamaşır seleleri var arkadaşlar. Katre markasının şu şekilde. Bunların da fiyatları 129 lira bir fiyat var. Hem pembe renkli hem beyaz rengi var. Bu şekilde bunlar şöyle ve küçük boyları var. 12 litrelik oluyor. Bu da şöyle pembe renkte olanı var. Fiyatları ise bunların 55 lira. Bunun da tabii hem beyaz hem böyle pembe renkte olanı. Evet, burada da şöyle boriskat kavanozlar var. Fiyatları ise 55 lira. Ve burada da şöyle sosluklar var. Fiyatları ise bunların 15 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Saklama kapları var cam. Paşabahçe'nin fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Ve Lav markasında şöyle saklama kabı var. Bu şekilde fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ve burada da kaseler var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve Nehir markasının da şöyle bardakları, kaseleri var. Fiyatları ise 9 lira bir fiyat var. Ve burada da şöyle göstereyim. Cam sürahiler var. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle mandal sepetleri var. Bunların da fiyatları 35 lira. Bunun da şöyle hem göstereyim bu şekilde. Hem beyaz rengi var hem de pembe renkte olanı. Bunlar da bu şekilde ve katlanır. Şöyle sele var bu şekilde. Bunun da fiyatı 149 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere nofro saklama kapları var. Bu büyük boy oluyor. 3,5 litrelik, fiyatı ise 45 lira. Bunun da tabii farklı renk seçeneği var ve küçük boyu var. 1600 cc çapında, fiyatı ise 20 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim. Bu şekilde de şöyle ahşap ürünler var. Servis, üçlü servis, spatula seti var. Fiyatları ise bunların fiyatlarına bakalım arkadaşlar. 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle havan da aynı şekilde 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde ürünler. Ve burada da yine böyle Vip Ahmet'in ürünleri var. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.